Evet canlar, bugün Kayserispor'la maçımız var. Bakıyorum oyuncularımız. Başlayalım o zaman. Evet canlar, Osman'la başlatıyoruz. Torreira, Kaan Ayhan'a geldi. Kaan, Kaan'dan Yunus, Yunus'tan bir ara pası Gabriel Sara. İçeri çevirmek istedi. Pas arası yaptılar. Evet, Yunus indirsin olmadı. Sanchez. Taç Galatasaray'ın olması lazım. Konya'ya verdik. Evet, Abdülkerim aldı topu. Sara. Sara gidiyor. Sara'dan mükemmel pas. Yunus Günlerden yolladı. Victor Osimhen vuramadı. Barış Alper Yılmaz attı çalımını. Barış Alper vurdu kaleci. Evet, Kayseri uzaklaştırdı topu, tehlikeli. Gabriel Torreira girdi. Tom Karınca. Gabriel Sara ortadaki boşluğu gördü. Dries Mertens sağ koydular. Eren Elmalı yetişti topa. Eren. Eren topu sürüyor. İçeri doğru çevirdi. Gabriel Sara vuramadı. Tam bir dere. Evet. Taç Galatasaray. <laughs> Kaan Yunus'u gördü. Yunus Akgün. Yunus Akgün çok güzel pas. Dries Mertens. Çevirdi Osimhen. Victor Osimhen. Kaçırdı. Kornerden gol olacak mı bakalım. Gabriel Sara. Mustafa. Bilal oyunu başlatacak. Oyuncu oynadı. Tom Karınca indirirsin. Carlos Eren Elmalı girdi. Eren'den mükemmel pas. Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen vurdu kaleci Bilal. Yine başardı. Palmer'a kaldı. Evet, yenilemeyelim. Carlos Atarız biz o golü ya. Eren Elmalı yine Muslera. Evet, Bilal yine kullandı atışı. Türkiye'nin indirirsin. Tom Karınca. Osimhen. Osimhen. Gabriel Sara. Biraz kötü pas oldu. Gabriel Sara. Baktı içeriye. Pası denedi, geçmedi. Lucas Torreira sever oralar. Lucas dışarıda. Fenerbahçe derbisi, Beşiktaş derbisinde mükemmel goller atmıştı bu maçta. Bilal bu atışı kullandı. Davinson Sanchez indirirsin. Eren, Eren Elmalı girdi. Mertens, Mertens uzun oynuyor Osimhen. Osimhen iyi pas gelmedi. Uzun oyunu Abdülkerim vurdu kafaya. Gabriel Sara. Victor Osimhen. Sara'yı gördü. Sara çekti. Sara vurdu savunma. <clears throat> Galatasaray savunmaya geçemiyor. Savunmaya takılıyor. Carlos Melo Kayseri tehlikeli geldi derken Muslera izin vermiyor. Uzun oyun Muslera, Yunus Akgün. Yunus Akgün indiremedi. Abdülkerim Bardakçı söktü aldı topu, muazzam bir pas. Osimhen, Osimhen. Yunus Akgün için zor bir top. Bilal tehlikeli hareketler Kayseri'den. Dries Mertens. Geçmedi Mertens. Mertens kaldırdı. Victor Osimhen aldı önüne vurdu, muazzam bir gol. Victor Osimhen. Denedi denedi. En sonunda Bilal'i geçmeyi başarıyor.
The goal scorer for Galatasaray after forty-five minutes is number forty-five, Osimhen.
Çok güzel indiriyor ve son derece kusursuz bir vuruşla bir sıfır öne geçiriyor Galatasaray.
Osimhen. Osimhen. There will be three minutes added time.
Santra'yı yaptı Kayseri. Artı üç verilmiş. Lucas Torreira tam karınca girdi araya. Yunus, Yunus Akgün. Osimhen, Osimhen vuramadı. Yunus Akgün çok kötü bir pas yaptı. İlk yarı Galatasaray bir, Kayserispor sıfır. Kayseri top oynatmamış Galatasaray.
Bakalım oyuncumuz.
First half is up and things are looking good. Let's hope for another good show in the second half.
İkinci yarıda Kayserispor santra yaptı. Dries Mertens girdi araya, Barış Alper. Barış Alper sever pozisyonları. Barış Alper çevirdi. Osimhen vurdu savunma. Mertens vurdu. Savunmaya çarpan top korner. Sara açtı ortaya. Bilal çıktı aldı çok güzel bir şekilde. Bilal eliyle hızlı oynamak istedi. Eren Elmalı izin vermedi. Torreira kaçırdı. Olsun Barış Alper Yılmaz. Sara. Gabriel Sara. Bilal. Dries Mertens. Orkestra şefi golü batıyor gibi. Muazzam bir çok güzel bir pozisyon oldu.
The goal scorer for Galatasaray after fifty-three minutes is number eight, Dries Mertens.
Oldu.
Dries Mertens.
Bir santra yaptı.
Dries Mertens.
Osimhen. Bilal'e döndü Kayseri Spor'dur. Galatasaray önde baskı yapıyor. Kayseri hata zorluyor. Ve hata geldi. Gabriel Sara, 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 Davinson Sanchez, Lucas Torreira, Gabriel Sara. İyi pas gelmiyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Kayseri atakta ama Abdülkerem geldi açığa. Barış Alper. Mertens vurdu. Savunma Barış Alper Yılmaz. doksana çaktı. Barış Alper Yılmaz muazzam bir golle Barış'tan geliyor. Tam doksan.
The goal scorer for Galatasaray after sixty-three minutes is number fifty-three.
<clears throat> Bir oyuncu değişikliği geliyor. Hemen bakayım. O İsmail Jakobs. Sol kanatta çok kullanılmıyor. Çok hoşuma gidiyor benim. Sağ tarafa Roland Salah'ı alalım bu sefer. Kerem Demirbay geldi.
Santra yaptılar Kayseri. Yunus Akgün girdi oraya. Barış Alper Yılmaz. Sevdiği pozisyonlar. Barış Alper. Dries Mertens. Yetişemedi topa. Guido. Renan Lodi. Mertens. Yunus. Osimhen. Gabriel Sara. Kaleci dönen top Mertens. Dries Mertens. Duble yapıyor. İki gol bir asist. Maçın yıldızlarından
The goal scorer for Galatasaray after sixty-nine minutes is number eight, Dries Mertens.
golünü atıyor ve çıkıyor oyundan. Santra yapıldı.
Dries Mertens.
Kayseri tehlikeli geldi.
Dries Mertens.
Kayseri tehlikeli geldi.
Substitution for Galatasaray, number forty-five, Osimhen.
Abdülkerim Bardakçı Bernardo Rohan Sallai geçmedi.
Number fifty-three, number twenty-four, number thirteen, number eight, Dries Mertens.
Kaan'dan Salah'ı düşüncesi iyi pas değil.
Coming on the field, number nine, Mauro Icardi.
Kayseri'nin atakta Kayseri Salah'dan Kaan'a seken top.
Number fourteen, number ten, number twenty-two, Kerem Demirbay.
Salah'dan Kaan'a. İndirme yaptı Kaan ama geçemedi. Geç kaldı.
Number thirty.
Real'da çok tuttu topu. Abdülkerim duvar oldu duvar. Savunmaya geçti. Jakobs. <clears throat> Pas geçmiyor. Tamam. Atom karınca girdi araya. Muazzam bir pas. Yusuf Demir. Yusuf Demir aldı topu. Yusuf Demir. Galatasaray'ın genç yeteneği. Sırayla arkaya yaptı. Yusuf Demir. Fenerbahçe işte. <clears throat> Golünü atıyor oyundan.
The goal scorer for Galatasaray after eighty-four minutes is number thirty.
Atom karınca çok güzel bir pas.
Substitution.
Santra yaptı Kayseri'ye. Kayseri'den tehlikeli bir atak. Kartal. Kartal Yılmaz. Türkiye.
Six added minutes has been indicated.
Evet. Artı altı. Sanchez girdi araya. Kerem Demirbay. Mauro Icardi. Pas değil. İsmail Jakobs girdi araya. İsmail Jakobs. İsmail Jakobs. altı sıfır. doksan artı beş. İsmail Jakobs. Aslında sol bek olmasına rağmen sol kanatta oynuyor muazzam bir performans.
The goal scorer for Galatasaray, number fourteen.
Kerem Demirbay girdi araya. Kerem. İsmail Jakobs giremedi. Maç altı sıfır. Galatasaray üstünlüğünde nokta. on dokuz şut, on altı isabetli. Kayserispor isabetli şutu bırak.
And there you have it, a fine win for our boys.
İsabetsiz şut bire çekilmiş.
This is just what we like to see.
Mertens maçın yıldızı. Kayseri'de Nurettin Korkmaz'la Gökhan Saz'la. Birinciliği almış mıyız arkadaşlar? Bakalım. Fenerbahçe rakibimiz beş üç yenmiş. Ve liderliği almış.